Etmiş. Yaz, aferin. Haya harikasınız, çok güzel. Bazen buraya bazen oraya bakıyorum. Artık idare etsinler. Şimdi en güzel şekilde de kardeşlerimiz burada yazıyorlar kenarda. Okuyorsunuz şöyle bak. Allahümme inni es'elukel affe vel afiye fi'd-dini ve dünya vel ahireh. Bir daha okuyayım. Allahümme inni es'elukel affe vel afiye fi'd-dini ve dünya vel ahireh. Evet. Yok yok. Allahümme unutma sakın. Allahümme en güzel yakarış cümlesi. Allah'a dua etmenin en güzel kelimesi. Allah'ım, Allah'ım diyorsun ya. Allah'ım. Bizim Türkçedeki Allah'ım aslında sadece gramer yapısıyla sonuna M eklenmiş değildir. Dedelerimiz, Allah onlardan razı olsun. Allah'ım dedirtmişler. Allahümme'ye yakındır o. Allahümme, Allah'ım. Ey Rabbim. Allah'ım. İnni es'eluke. Sadece senden isterim, başkasından değil. İnni es'eluke. Senden isterim. Ne isterim? El afve vel afiye. Beni dinlemeye meraklıysan, eğer sıkılmazsan, sadece kendini iyi hissedeceğin bir sahur programı sohbeti yapmıyorum. Sana bu saatlerden sonra da hayatın boyunca lazım olacak şeyleri söylemeye gayret ediyorum. İşte bak, Allahümme, ey güzel Allah'ım, inni es'eluke, senden istiyorum. Tereddütsüz, oradaki inni o, muhakkak ki senden isterim değil. Senden hiç şüphe etmeden istiyorum. İnni es'eluke. Ne? El afve vel afiyeh. Af ne? Afiyeh ne? Af, gözde göremesen de seni hasta eder. Gözde göremesen de etrafını saran sıkıntılar, insanlıktan çıkartan düşünceler, hareketler, fiiller. Gözde göremesen de sana hücum etmek için bekleyen şeyler, seni bozacak şeyler. Ya Rabbi, senden bunlardan muaf olmayı istiyorum. Beni affetmeni istiyorum. Bunlara ben ilişmeyeyim ya Rabbi. Sen beni kulun olarak yarattın. İnni es'elukel affe. Bunlara hiç bulaşmadan, bunların hiç zararını görmeden sana öylece gelmek istiyorum. Vel afiye. Bulaşmışsan, beni hasta etmişse bunlar, onlardan da kurtulmak istiyorum.
Ben bunlara ilişmeyeyim. Başıma dert açmayayım. Açılmış bir dert var, bir sıkıntım varsa bundan da gönül rahatlığıyla, senin bahşettiğin güzellikle, huzurla, tam buldum bak şimdi, huzurla bunlardan kurtulmayı istiyorum. Afiye o. Mesela Allah afiyet versin denir. Kime denir? Afiyet olsun. Bir de hastalara denir ki Allah şifa versin, afiyet versin denir. Yemek yerken denir ki afiyet olsun. Bizde öyle denir. Yani bu yemek yedin çünkü artık. Yemediğin bir şey afiyet olsun denmez. Yedikten sonra denir. Bu yenilen şey sana zarar vermesin demektir. Yarasın. Güzel olsun. Şerrinden emin ol demektir. İçine aldın çünkü onu. Peki ben affolmayı, afiyeti nerede istiyorum? Fiddin. Bak ön önce dini öğretiyor, görüyor musun? Dünyada iyi olalım değil. Ha, önce değil. Fiddini ve dünya. Hem sana inancımızda hem hayatımızda. Hem hakka hem halka ait kısmımızda. Fiddini ve dünya. Hem dinimde, inanç dünyamda, dünya ve dünya hem şu alemde yaşadığım yerde. Başka ne kaldı? Ahire ve ahirette. Ya Rabbi ahirette, dünyada, dinimde başıma gelebilecek her türlü felaketten, sıkıntıdan affımı istiyorum. Onlara beni uğratma. Bana uğrayanlardan da rahatlıkla sıyrılabilecek, en güzel şekilde değerlendirebilecek bir hali bana nasip eyle. Bir şey kalmadı ki. Dininde, dünyanda, ahiretinde inanıyorsan bu duanın içinde hepsi mevcut. Allah sana bunu öğretti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana bu duayı yaptırdı. Öğren bunu. Hocam ben Arapçasını yapamıyorum. Ama bak bunu Ya Rabbi senden dünyada, dinimde, dünyada, ahirette güzellikler, iyilikler istiyorum. Affımı, mağfiretimi istiyorum desem olur mu? Olur. Gayet güzel olur. Ve bu duayı yap. Hadi her gün yaptırdığımız duaları hatırla. İmsak vakti de geldi. Artık şurada suyunu vesairenin niyetini falan her şeyini gözden geçirecek şekilde hareket et. Sakın ha hududa riayet et. Hududu aşıcı olma. Sahuru böyle bu saatlerde geciktire geciktire, yani en son saatine kadar yemek güzel bir şeydir. İftar hemen yapılır, sahur sonuna doğru yapılır. Sahura kalkmayı da ihmal etme. Ama bu aynı zamanda yemek içme saatinden öte nedir? Dua vaktidir. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah.
Ya Rabbi bu Ramazan ayını hakkımızda baştan sonuna kadar tamamıyla hayır eyle. Ya Rabbi bu Ramazan'da kalplerimizi senin dinine, Kur'an'ına, Habibin, Resulün sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına, muhabbetine yakın eyle. Ya Rabbi cümlemizi bir eyle. Şu vatanımızı, milletimizi her türlü beladan, musibetten, her türlü afetten sen muhafaza eyle. İmanlı nesilleriyle, Kur'an'ıyla, Ramazan'ıyla, namazıyla, bu bayrağıyla, bölünmez şu vatanıyla, askeriyle, çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, annesiyle, babasıyla. Hepsini şu Ramazan'da huzur üzere kıldığın gibi kıyamet sabahına kadar payidar eyle. Bizden dua niyaz edenleri iki cihanda aziz eyle. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Şu Ramazan'da sen ki Kur'an'ı indirdin, şu Ramazan'da Kur'an'ı daha iyi anlamayı hepimize nasip eyle. Evimizde, dilimizde Kur'an'la La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyen kulların olarak huzuruna gelmeyi nasip eyle. Göçmüşlerimize rahmet eyle. Hayatta kalan, şu anda yaşayanlarımıza sıhhat, afiyetler, selametler ihsan eyle. Bizimle beraber şu anda ekran karşısında elini açmış, kimler ne için dua ediyorsa, hayırlısıysa şu an ihsan eyle. Ya Rabbi dualarımızı Kur'an-ı Kerim'in, Ramazan'ın ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle beraber ağzı duaya layık olanların duasına ilhak ederek, katarak kabul eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ben Fatiha'mı okurken sizleri de Allah'a emanet ettim.
Sefa Merve, yaşam tarzınız.